Evet dostlar, sağlıklı üreme. Normal şartlarda kuşların doğadaki düzeni erkek kuşların dişi kuşu etkilemesi, bir eşleşme olması, bu eşleşme sonucunda sağlıklı yavruların üretilmeleriyle başlar. Başarıya ulaşır. Bu kusursuz sistem dişi kuşun erkeğe onay vermesiyle gerçekleşir. Kafes ortamında yetiştirilen kuşların eşleşmesi mantık eşleşmesi ile gerçekleşir. Dişiye seçme şansı verilmez. Üretim sağlıklı sorunsuz olacaksa dişi erkeği kendi belirlemelidir. Kuşlar ultraviyole görür arkadaşlar. Dişi uygun erkeği bulduğunda ona karşılık verir. Yavrularına zarar vermez. Üretim sorunsuz olur. Aksi halde yavru kayıpları, yumurta kayıpları kaçınılmaz olur. Bunun yanı sıra eşler birbirine zarar verebilir. Kuşhanelerde güvenilir takımlar yaşını almış kuşlardan, hazırlanmış kuşlardan oluşur. Üretim zamanında kuşhaneye yeni giriş yapmış erkek ve dişiler üretimi olumsuz yönde etkiler. Dişi ve erkekler yeni gelen kuşlara karşılık verebilir. Takımlar bozulabilir. Kafes kuşlarını eş tutma bir gün ile kırk gün arası değişmektedir. Kesin tam olacak diye bir kural yoktur. Satışı olan alsata düşmüş kuşların belli bir kısmı takım değildir. Toplama kuşlardan oluşur. Biraz şans işi, sorun illaki çıkar demek doğru bir yaklaşım olmaz tabii ki. Ne yazık ki genellikle sorunludur. Yani bir kuş <clears throat> örnek veriyorum, işte bir takım kuşu beğendiniz. O takıma da satıcı kişi bu kuşlar takımdır, eştir dedi. Ama siz yavru alamadınız. Arkadaşlar büyük ihtimalle kandırıldınız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.